Böyle kalktım bugün. Sabah çok erken kalktım. Çok alışık olmadığım bir saatte. Vallahi saat yedi filan. Şöyle patates kızarttım azıcık dilim dilim. Komi-, kolay hemen tavada. Üzerine de şöyle yumurta kırdım. Doğa çok erken gidecek. Eşim de öyle. Şöyle ikisine kahvaltı hazırladım. Kahvaltımız kalmamış. Bir alışverişe çıkmamız lazım artık bugün yarın ne zaman olursa. Öyle yani. Şimdi çayları da koydum. İçeri geçeceğim. Ve bakın şimdi yukarı çıktım. Doğayı göndermiştim onlar. Kahvaltısını hazırlamıştım. Sonra kayınvalidem çağırdı. Fırında ekmek yapmış. Seviyorum ben vallahi, iyi oldu. Sonra bir baktım kim gelmiş. <laughs> Görümcem gelmiş, bizim başkan.
En sevdiğim görümcem.
Evet. <laughs> Yok kız, hepsini seviyorum. <laughs> Ay tam da şimdi. Şöyle çok güzel kahvaltı da hazırlamış vallahi annem. Ekmek de verdik fırına. Bir de böyle patates verdim benim yaptığımdan. Bizlere afiyet olsun.
Bizlere afiyet olsun.
Ve şimdi okula geldim. Alya'yı okula bıraktım. Hemen karşıda A yüz bir ile BİM var. Bir orayı dolanacağım hemen. Eksiklerim var. Oradan mı alırım? File market açıldıysa oraya mı giderim bilmiyorum. Bir hemen eksiklerimi alıp çıkacağım.
Öbürünü de dersin dedi, öyle gez dedi.
Taytı, ha?
Evet.
Görüyor musunuz? Dakika bir gol bir. Bacağı delip gelmiş. Ay kurban olurum ya.
Evet, çünkü bak yara da var, düştüm. Burayı da acıttı ama e, burada böyle soyulmuştu. Onları elimi yıkadım yıkadım geçti.
Anladım. Anladım anneciğim. Yavaş yavaş yavaş. Ben dışarıdan geldim. Ee, okuldan sonra ay hava birden karardı. Ee, okuldan sonra şey yapmıştım. Okuldan sonra A yüz bire gidecektim işte. Alışveriş çantamı bile yanıma almıştım ama ay ne oldu oraya gidince vallahi bir gözüm kesmedi bir şey. Bir de e, file market varmış cum- şeyde. Biz bu aşağıda açılacaktı aslında, onu bekleyecektim ama gerçekten bu arada da almam gereken şeyler var. E, bizim Çukurambarı açılmış burada, e, bayağıdır varmış hatta. <laughs> Ben keşfedememişim nasıl olduysa.
Ee, oraya gideceğiz işte şimdi. O yüzden de almadım yani. Böyle gözümde kesmedi oradan alıp taşımak. Çünkü evime uzak arkadaşlar. Tabii ki yürüme mesafesinde okulun karşısında ama vallahi ne bileyim gözüm kesmedi ağır taşımak. Bir de benim burada kulunçlarım falan var. Gerçekten e, şey yapıyor. Zorluyorlar beni yani. O yüzden de aman ne gerek var dedim. Şimdi kendimi oramı buramı ağrıtacağım. Ondan sonra çekeceğim kaç gün. Vallahi almadım, geldim eve. E, hatta oradan çıkınca tekrar kayınvalideme gittim. Görümcemler vardı. Göstermiştim sabah. E, tekrardan onların yanına gittim işte biraz daha oturayım onunla diye. Bunu da elime aldım valla. Artık yanımdan ayırmayacağım. Gene bu aralar nedense bir su içmemeye başladım. E, çok güzel düzenini oturtmuştum aslında ama işte bazen oluyor. Bir de e, size de oluyor mu bilmiyorum. Diyet zamanında aslında değilim kesinlikle. Daha önce de söylemiştim. Diyet değil ama beslenme alışkanlıklarımı biraz biraz değiştirdim. Biraz daha böyle iyileştirmeye çalışıyorum kendi çapımda. İşte beyaz ekmeği kesinlikle yemiyorum. Yani kesinlikle derken hiç ağzıma sürmüyor muyum? Değil, mecbur kalınca yiyorum. Yani mesela bugün kahvaltıda yedim iki dilim. O e, fırındaki ekmekten yedim. Öyle çok mecbur kalmaya da çok canım istediğinde yiyorum tabii ama bir iki dilimi geçmiyor. E, eskiden böyle sadece beyaz ekmek ve deli gibi yerdim. Çok seviyordum ekmeği. Şimdi sadece e, çoğunlukla gösteriyorum, görüyorsunuzdur. O e, Bim'in o e, çavdar sandviç ekmeklerinden genelde yiyorum bir tane. O beni tam kesiyor. Ve bol su içeceğim. Bugün görümcemi gördüm. Ay maşallah çok güzel zayıflamış valla. E, biraz o da bana motive yaptı. Yani o da biraz bana motivasyon oldu. E, bayağı bir konuştuk onunla. Uzun zamandır aklımda olan, yapmak istediğim şeyler vardı. E, dedi ki yap, yani aklına koy. Bugün dedi kendine milat, e, milat belirle. E, inşallah Allah kısmet ederse hepsini gerçekten bugünden başlayarak yapmak istiyorum. En azından bugün beş dakikalık da olsa başlangıçlarını yapmak istiyorum. Ee, inşallah kısmet olursa da gerçekten yapar, başarırsam bunları ya da başarma yolunda olursam inşallah size de size de paylaşmak isterim. Gördüğünüz gibi bir evi süpürdüm. Başka da hiçbir şey yapmadım. Ortalığımı toplamıştım. Ondan sonra da bir süpürge tuttum. Çok tozlanıyor evim ya. Bugün aslında hiç süpürmek istemiyordum. E, temiz diye biliyordum ama baktım orada saç gördüm, orada bir şey derken şöyle bir süpürdüm evi. Silmedim bile inanın. Yemeğim de e, hazır sayılır. Çünkü buzlukta şeyim vardı. Yazdan attığım e, ne diyor? Ay vallahi adını getirmedim ya. Patlıcanım vardı. İşte musakka gibi böyle doğramıştım. Kızartmıştım. Ben o şekilde yapıyorum. Üzerine hemen kıymalı sosla e, salçalı sos. Ondan sonra fırına ya da ocakta pişiriyorum. Bu sefer ocakta değil, e, ocakta pişireceğim. İşte onun hemen e, yapacağım. Onu yapmayı planlıyorum. Yanına da bir pilav patlattık mı <laughs> bugünkü menümüz de hazır olur. Onu yapayım dedim Murat gelene kadar.
Bu arada bir dışarı çıkacağım. Yarım saat de olsa çocukları, çocuğu biraz, e, aileyi biraz hava, hava aldırmak istiyorum. Kendime de iyi geliyor açık hava. Evimin önü park zaten alabildiğine. Dediğim gibi bakalım akşam da alışverişimizi yaparız. Ama onu tabii ki yine ayrı bir vlog şeklinde çekmeyi planlıyorum. Çünkü biliyorum ki izli, izlemeyi seviyorsunuz. Ayrı olarak izlemeyi seviyorsunuz. Ee, benim <laughs> ben de öyleyim valla. Ayrı olarak izlemeyi çok seviyorum ve onun için de öyle çekiyorum. Öyle yani, bizde durumlar böyle. Çıktım. Parka doğru çıktım. Yani zaten evimin önü hemen park. Burası bizim evimiz. Bakın şöyle döndüm. Burası park. O kadar yakın yani, sürekli sürekli uzak bir yere gitmiyorum tabii ki. Ay hava da bayağı serinlemiş. Aliye maskesini almamış. Onun için eve geri yolladım onu. Al da gel diye. Biraz dedim hava alalım ya. Açık hava gerçekten her zaman iyi geliyor. Tuğba gelecekti ama nerede acaba? Tuğba! Geldi hemen. Babaannesi de buradaymış. Irmak da geldi. Oh, grup <laughs> tamamlandı. İyi yapmışsınız anne.
Uzun kollu giydirseydi.
Vallahi iyi oldu.
Şimdi.
Ay yavaş yavaş.
Demir.
Öbür parka gidiyoruz.
Demir.
Şu diğer parka çıkacağız. Boydan boya burası park arkadaşlar. Ta üç, dört, beş tane falan park var böyle arka arkaya.
Yanıma gel.
Yani yürüyüş için çok iyi oluyor. Çocuklar için çok iyi oluyor gerçekten.
Elini bırakacaksın. Yürüyüş yapalım. Hadi biraz saat yürüyüş yapalım.
Öyle yani. Yürüyüş yapalım mı? Babet giydim ben ya.
Ne olacak da baba yürüyüş yapalım.
Kız babetle yürüyüş yapıldı, ayağım kesti. Ne bileyim ben yürüyüş <laughs> düşünmedim.
Dur çorapsız yapıyorsan soğuk sağlar.
<laughs> Yürüyüş hiç düşünmedim. <laughs> Neyse.
Akşama yürüyüş yapalım etti gelmesin herhalde.
Yok kız, akşam sporlarımı çeker gelirim.
Akşam yürüyüş yapıyoruz. Tuğba gelmese biz Müslüm'e gidiyoruz.
Marketten gelince. Tamam yarım saat ama.
Ben seni götürürüm her gün yürüyüşe bak gör.
Sevmiyorum yürüyüşü ya ama yapmam lazım.
Nasıl alıştıracaksın yürüyüşe?
Hadi inşallah. Evet şimdi parktan geldik biz biraz önce. Ondan sonra hemen birazcık bir şeyler atıştırdım ve akşam yemeği için geçtim mutfağa. Duygu yine mutfakta. Dediğim gibi bugün buzlukta olan e, patlıcan, kızarmış patlıcanım vardı. Onu çıkaracağım. Musakka şeklinde pişirmeyi düşünüyorum. Şöyle soğanımı doğradım. Kocaman bir e, soğan aldım. Hemen bunu bir güzel doğruyorum. Sonra güzel bir kavuracağım kıymayla, biberle. Biberi gerçi üstüne atacağım bu sefer. E, domates sosu çıkaracağım hemen bir tane de. Bol sarımsakla, baharatlarla falan işte. Öyle bildiğiniz musakka işte. Ay doğradım ama nasıl ağladım. Çok kötü <laughs> ağladım ya. Bu nasıl bir acı soğanmış.
Ay bakar mısınız nasıl ağladım? Nasıl acı bir soğanmış ya. Mahvetti beni. Ay şu yüzümü bir yıkayayım. Tavamı aldım ocağa. Şöyle yağımı da koyayım. Ondan sonra hemen soğanımı ekliyorum. Bu kez içine soğan koymayacağım. Arasına koyacağım soğanı. Böyle üstlerine şey, e, biberi üstlerine koyacağım. Biraz da sarımsak ekleyeyim buna. Şöyle balkondan hemen bir beş altı tane böyle sarımsağımı da getirdim. Aliye bağırma anneciğim. Ay nasıl soğumuş hava. Balkona çıktım girdim ya. Hem pirinç aldım. Ay buz, bildiğiniz buz yani. Nasıl bağırıyor oradan ablasına. Böyle soğanla ve bol sarımsakla önce bir kıymayı kavuracağım. Şimdi iki dursun bu. Sonra kıymayı atacağım üstüne. Salça, domates sosu derken. Ay vallahi ben böyle çok ince ince doğrayamıyorum arkadaşlar şeyi, soğanı. Biraz böyle iri oluyor ama vallahi yemeklerimde gayet ve gayet güzel olur. Hiç lezzetinde bir şey, bir sakınca yapmıyor. Ki zaten iyice ölüyor zaten içinde. Her zaman değil ama vallahi bazen böyle çok uğraşıp ince ince yapamıyorum. Bugün de o günlerden biri. Vallahi ince değil, ne yapayım. Yeter, şimdi o güzel olur. Kıymayla falan. Şöyle kıymamı çıkarmıştım. Ben böyle ince ince koyuyorum bakın buzluğa. Görüyor musunuz? Bir on dakika önce çıkardım bunu. Hatta hiç bile çıkarmasam, e, buzuyla bile olsa hemen görüyor musunuz nasıl erimiş? Buzuyla bile olsa hemen yani şeyin içinde eriyor. Soğan kavrulurken eriyor. Hiç böyle dışarı çıkarmayı, e, bekletmeyi zaten sevmiyorum kıymayı. Unuturum da ben zaten öyle bir şey yapsam. Vallahi hep böyle yapıyorum. İncecik böyle koyuyorum kıymamı yemeklik olarak. Ve güzel böyle hemen şey yapıyor. Çıkıyor yani. Şimdi ben bunu birazcık bir kavurayım. Hale yola sokayım. Gene görüşürüz. Gözükmüyor bile. Ve halime bakın. Elektrik gitti arkadaşlar. Kapatıyorum hepsini. Ve yine salona geldim. Elektrik gitti. Ve mutfağım kapkaranlık. Yani mümkün değil şu an orada yemek yapmak. Hani mumla falan yapayım dedim ama yok ya. Kendimi o kadar da zora sokmaya gerek yok.
Yani eşim de, eşim de bir saate gelecek. Gelir mi bilmiyorum şimdi ama artık gelmezse de yine kahvaltıya talim. Ben yine tabii yemeklerim yarım kaldı. Kıymam tam kavruldu. Baharatını atıyordum. Pilavın altını yaktım. Tereyağını eritiyordum. Ama yağını eritiyordum. Vallahi kaldı öyle. Bilmiyorum. Herhalde yapmam. Yani akşam yaparım yemeklerim yine de. Yarım kaldı çünkü. İşte Murat gelince yine kahvaltıya talim. Yapacak bir şey yok. Ya da hazır bir şey alırız deriz. Görüşürüz yine. Evet, bu arada <laughs> elektrik hemen geldi. Yani hemen derken bir on beş yirmi dakika sonra geldi. Ve hemen koştum vallahi mutfağa. Bilmiyorum yetişir mi? Ama son bir gayretle yapmaya devam. Yetişir diye düşünüyorum. En azından altını kapatmam. Zaten kızlar evde kalacak ben marketteyken de. Yemeğin pişsin ben yapayım da. Pişmesi zaten sıkıntı değil. Biraz daha salça koyayım. Çünkü biraz salça da seviyoruz biz. Karabiber attım, tuz attım. Kıymamı bir güzel karıştırmıştım biliyorsunuz. Şeyle, soğan ve sarımsakla. Ve şimdi hemen buna bir güzel domates sosu ilave edeceğim. Ve ağzını kapatacağım. Onunla beraber de iyice pişecek. Kurtarıcı soslarım. Vallahi kurtarıcı. Şunu açayım ama bir tanesi sanki çok olacak. Yarımını alacağım, ben bunu kıracağım. Git onda elim. Burada da pilavımı hemen pirincimi ilave ettim. Şehriyemi kavurmuştum. Bir güzel pirincimi de kavuruyorum. Suyum da zaten ısındı. Hemen vereceğim suyunu da. Gayet iyi. Tamam, orada kavrulsun. Bu da burada pişsin. Hemen ağzına bir kapak uydurayım bunu. Hatta şunu kapatıvereyim şimdi. O orada erisin domatesi. Buna da burada şey koyacağım içine hemen. Oy. Şöyle patlıcanımı çıkardım. Bunu koyacağım. Bir bakacağım bir paket yeter mi? Yoksa ikinci paket atarım.
Görüyor musunuz? Bu şekilde, e, kızartmıştım. Hemencik, e, şey yapıp siz söyleyin. Soğutup böyle poşete koymuştum. Yine yassı bir şekilde. Böyle olunca hem dolapta daha düzenli duruyor. Çok yer kaplamıyor. E, düzenli düzenli duruyor. Hem de işte çabuk, e, pişiyor, çabuk eriyor. Neyse işte. Öyle arkadaşlar da bu sanırım bana bize yetmeyecek gibi. O yüzden ben bunu da koyacağım vallahi. Yemek olsun da bir şey olmaz, bol olsun. Domatesim de erimiş gibi. Ben bunu azıcık daha salça atacağım. Seviyoruz vallahi biraz bol salçalı. O yüzden. Evet, sosu oldu aslında. Şu da böyle azıcık kendine gelsin. Hatta gelmesine bile gerek yok. Bu şekildeyken vallahi hemen sosunu ilave ediyorum şöyle. Bakın. Bu içinde zaten erir. Erimeyen yerler var domatesin ama zaten içinde eriyecek. Şimdi bunu bir güzel eritirim ben. Sosum da bol. O yüzden de biraz, e, patlıcana, <laughs> sosuma güvendiğim için de patlıcanı çok koydum. Şimdi şöyle bakın, yazdan yine koyduğum biberlerim var. Onları da şöyle dizeceğim. Biraz koyayım. Vallahi şöyle dursun işte. Ben buna bir üç diş daha sarımsak böyle aralarına aralarına böyle doğrayacağım arkadaşlar. Çünkü çok sarımsak gerçekten buna yakışıyor. Ben yakıştırıyorum bol sarımsağı buna ve de kesinlikle daha lezzetli hem de sağlıklı işte her şekilde yani sarımsak şöyle attık. Hı. Ve aslında iyi domatesim olsaydı aralara dilim dilim domates koyacaktım ama gerek yok, zaten sosu içinde yeterince var. Yani yazın yaptığımda öyle yapıyorum tabii ki, domateslerle biberlerle güzelce süslüyorum ama bu kış musakkası bu kadar olur. Kış ve acele musakka bu kadar. Yeter.
Hı. Çok da su vermeye gerek yok. Bu bunu çeksin. Zaten pişmiş olur o arada. Kapağını da kapatalım. Tıkırdasın. Şimdi de pilavımın suyunu vereceğim şuradan hemen. Bismillah. Tamamdır. Onu da ağzını kapatıyorum ve çok şükür yemeğim yetişti. Eve geldim arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet ve gayet güzel olmuş musakkam. Pilavım da pişmiş. Doğaya demiştim beşer dakika sonra, <laughs> yani beş dakika sonra kapat demiştim. Kapatmış, gayet de güzel pişmiş. Şimdi yemeğe geçelim bakalım.